Merhaba sevgili çocuklar, Ayça öğretmen ben. 3. sınıf Türkçe dersi adlar konusuyla ilgili pekiştirme çalışmalarıyla birlikteyiz. Hemen sorularımıza geçelim. Aşağıdaki sözcüklerden özel isim olanların başına Ö, tür ya da cins isim olanların başına C harfi koyunuz denilmiş. Gündoğdu Koleji dediğimiz zaman özel, çam, cins, Trabzon, özel, koltuk, cins, Almanca dil adı özel, Bilim Çocuk dergi adı özel, çatal, cins, Afrika ülke adı özel, Ağrı Dağı özel, pencere cins, kayık cins, Zafer Bayramı dediğimizde bayram adlarında özel olduğunu dersimizin konusunu anlatırken bilgi olarak sizlere vermiştik. Aşağıdaki adları türlerine göre tabloda işaretleyelim. Ankaralı derken özel ad, tekil ad ve somut ad. İyilik tür adı yani cins ad, tekil ad, duyu organlarımla algılayamadığım için soyut ad. Çiçekler cins ad. Ler çoğul ekini gözlemliyorum, o yüzden çoğul ad. Somut ad, duyu organlarımla algılayabiliyorum çünkü. Aile, cins adı. Evimizdeki ailemizden bahsetmiştik konu anlatımında da topluluk. Ve gözlemleyebildiğimiz için duyu organlarımızla somut. Cesaret, cins, tekil, duyu organlarımızla gözlemleyemediğimiz için soyut. Sürü, cins adı. Sürü dediğimiz zaman bir grup içerisinde birçok hayvanın olabileceğini düşünüyoruz. Lerler çoğul eki de olmadığına göre bu topluluk adı. Duyu organlarımızla da gözlemleyebileceğimiz için somut ad. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özel ad yoktur? Kardeşim okula başladı derken bir özel ad görmüyorum. Aynur akşam bize geldi derken Aynur insan ismi. Keloğlan masalını okudum derken hikayemizin, masalımızın adı Keloğlan olduğu için özel. A şıkkında özel ad yoktur. Deniz sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde özel ad olarak kullanılmıştır? Deniz kenarında kumdan kale yaptık derken burada özel ad durumu değil, deniz yüzülen deniz ifadesi var. Deniz ortasında küçük bir adacık var derken yine yüzdüğümüz deniz ifadesi burada, özel ad değil. Deniz'in bisiklet alma hayali suya düştü derken burada bir kişi adından bahsediyor. Dolayısıyla özel ad olan C şıkkı.
Ömer'in kardeşi Çınar Cumhuriyet İlkokulu'nda okuyor cümlesinde kaç tane özel ad vardır? Ömer özel ad, Çınar özel ad, Cumhuriyet İlkokulu da özel ad. Dolayısıyla arkadaşlar 3 tane özel adımız var. Tarık yukarıdaki bulutlardan tür adı olanları boyayacaktır. Tarık kaç kutu boyamalıdır? Ülke tür adı, kuş tür adı, insan tür adı, Van Gölü özel ad, Emre özel ad. 3 tane boyamamız gerekiyormuş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özel adların yazılışı ile ilgili yanlışlık vardır denilmiş. Mehmetler bu yaz İzmir'e gitti. Lerler çoğul ekleri özel adlardan ayrılmıyordu. Buradaki yazım doğru. Bu yaz İzmir'e gitti derken İzmir il adı özeldir. Gelen çekim ekleri ayrı yazılır. Doğru. Türk ulusu Kurtuluş Savaşı'nı kazandı derken ırk adları doğru arkadaşlar, Türk. Kurtuluş Savaşı denildiğinde burada savaş adlarının da özel olduğunu bilmemiz gerekiyor, hatırlamamız gerekiyor. Ve yazarken de Kurtuluş Savaşı'nı şeklinde yazmamız gerekiyordu. Dolayısıyla burada yanlışlık var. Turistler Tuz Gölü'nü gezdiler derken de göl, dağ, ova, bayır adları bunların hepsi özeldir demiştik. Büyük yazılır, gelenekler ayrılır. Doğru. Yanlışlık yapılan B şıkkı. Sembollerle belirtilen cümlelerin hangisinde soyut isim vardır? Hemen soyut isim kavramını hatırlayalım. Duyu organlarımızla algılayamadığımız ama var olduğuna inandığımız isimlere biz soyut adlar diyorduk. Dolaptan elbisemi çıkardım derken elbise somut, büyüklere saygılı davranmalıyız derken saygı soyut, tabağıma yemek koydum derken tabak da yemek de burada arkadaşlar somut adlar. Dolayısıyla soyut ad olan ifade B şıkkı. Numaralanmış cümlelerde çoğul ad olanlar hangileridir? Evler, okullar, yollar yaptırmış. Burada ler, lar eklerini görüyoruz. Dolayısıyla çoğul adlar bulunuyor. Bakkaldan peynir, zeytin aldım derken bunlar tekil haldeler. Masadaki kitapları topladı derken kitaplar, yine burada çoğul ad görüyorum. Dolayısıyla 1 ve 3 numaralı cümlelerde çoğul ad vardır. C şıkkı. Yukarıdaki kelimelerden hangileri topluluk adıdır? Ordu, içinde birçok asker bulunuyor, topluluk adı. Kiler dediğimiz yer biliyorsunuz saklama odası, dolabı olabiliyordu. Deste, içerisinde aynı türden 10 tane varlık var, topluluk adı. Aile, İçinde yaşadığımız ailemizi düşünürsek arkadaşlar yine topluluk adı. Çocuk ve kalem bunlar topluluk değil, tekil adlar. Dolayısıyla ordu, deste, aile ifadesini içeren C şıkkı olmalı cevabımız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük çoğul ad değildir? Pirinci kilere koyduk derken arkadaşlar ler ekini kaldırdığımızda ki diye bir ad yok zaten. Dolayısıyla buradaki ler bizim çoğul ekimiz değil, kelimenin kendisine ait olan bir ek ve kelimemizin kendisi de kiler. Burada çoğul ad yok. Elmalar derken lar ekini görmeyelim. Elma diye bir adımız var ve bunu çoğul yapmak için lar ekini kullanıyoruz. Sandalyeleri derken sandalye diye bir kelimemiz var. Çoğul yapmak için ler ekini kullanıyoruz. Dolayısıyla çoğul olmayan A şıkkı. Sevgi kelimesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Sevgi kelimesi tekil arkadaşlar. Duyu organlarımızla da algılayamadığımız için soyut bir kavram. O yüzden doğru cevabımız tekil ve soyut kavramı işaretlemiş olan A şıkkı. Aşağıdaki adlardan hangisi doğru yazılmıştır? Cadde, sokak adları özeldir. O yüzden ilk harfleri mutlaka büyük yazılmalıdır demiştik. Bu doğru yazılmış. Ağrı Dağı denilirken arkadaşlar Ağrı Dağı'nda dağ, ova, akarsu, deniz, göl adları özeldir demiştik. Buranın da büyük olması gerekiyordu. Yanlış. Yunus Emre Mahallesi derken yine adres bilgilerinde cadde, sokak, mahalle adlarının özel olduğunu ve büyük yazılması gerektiğini söylemiştik. Burada da bir yanlışlık var. Doğru yazılan A şıkkı. Zehralar Menekşe Sokak üzerindeki pembe evde oturuyorlar cümlesinde yapılan yazım yanlışları aşağıdakilerin hangisinde düzeltilmiştir? Hemen cümlemize dönüp gözlemlememizi yapalım. Zehralar derken lerler çoğul eki özel adlardan ayrılmıyordu. Menekşe Sokak derken sokak adları özeldi. Pembe evde oturuyorlar da zaten bunlar tür adları, özel bir durumu yok, olduğu gibi yazılmalıydı. Bu düzeltmelerin yapıldığı cümleyi bulmaya çalışıyoruz. Zehralar Menekşe Sokak üzerindeki pembe evde oturuyorlar. Doğru. Zehralar derken yine bir ayrım söz konusu. Hemen bunu eliyorum arkadaşlar. Yanlış. Zehralar Menekşe Sokak derken de sokak adlarında düzeltme yapmamış. Onun için bu da yanlış. Doğru cevap A şıkkı. Aşağıdaki adlardan hangisi birden çok varlığı ifade etmektedir? Balık tek, çiçek tek, evler derken lerler çoğul eki birden çok varlığı ifade eder. O yüzden C şıkkı.
Aşağıdakilerden hangisi tekil adlardan oluşur? Çocuklar derken lar ekini görüyorum. Çoğul ad olmuş. Bunu eliyorum. Keçi, inek, arı hepsi tekil. Günler derken çoğul ek var. Hemen bunu da eliyorum ve B şıkkını işaretliyorum. Kitap kelimesini çoğul yapmak için aşağıdaki eklerden hangisini getirmeliyiz? Çoğul yapmak için kullandığımız ekler ler ya da lar ekiydi. Tabii ki de kelimenin yapısına bağlı olarak bu ekleri getireceğiz. Kitaplar olması gerekir. O yüzden A şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi çoğul eki almadığı halde birden çok varlığı ifade etmektedir? Çocuklar hatırlayalım, çoğul eki almadığı halde birden çok varlığı ifade eden kelimelere biz topluluk adı diyorduk. Dolayısıyla silgi tek, ülke tek bir varlık ama sürü dediğimiz yapıda birden çok hayvan grubu içerisinde, yani bir grubun içerisinde birçok hayvanın olduğunu anlıyoruz. Hemen C şıkkını işaretliyorum. Annemin yaptığı yemekleri silip süpürdüm cümlesinde kaç tane çoğul ad vardır? Anne derken tekil, yapmak zaten bir ad değil. Yemekleri derken burada ler ekini görüyorum, çoğul. Silip süpürdümde de herhangi bir çoğul durumluk söz konusu değil. Dolayısıyla bu cümlede sadece bir tane çoğul ad var. Aşağıdakilerden hangisi canlı varlık adıdır? Kurbağa canlı bir varlık adıdır. Sandalye ve dolap cansız varlıklara verilen addır. O yüzden A şıkkını işaretliyorum. Aşağıdakilerden hangisi tür yani cins adıdır? Serdar, insanlara verilen adlar özel addır çocuklar. Karadeniz, deniz adları özel adlardır. Telefon denildiği zaman bu her birinizin evinde, ailesinin bireylerinde olan tür adı olacaktır. Hangi kelime hem özel hem de çoğuldur diyoruz? Hem özel istiyoruz hem çoğul olsun istiyoruz. Kediler derken evet çoğul ancak kedi ifadesi özel değil. İngilizler derken arkadaşlar hem özel bir ırk yine hem de çoğul. Dolayısıyla bizim için bu seçenek doğru. Alman dediğimizde de arkadaşlar çoğulluk ifadesi yok. Özel bir durum ama çoğul ifadesi yok. O yüzden doğru cevap B şıkkı.
Hangi kelime hem tekil hem de soyuttur? Tekil kavramının sadece aynı türden tek bir varlık ifade ettiğini biliyorum. Soyutluk ise arkadaşlar duyu organlarımla algılayamıyorum ama var olduğunu biliyorum. Sınav dediğimiz şey tekil ama soyut değil. Duyu organlarımızla algılayabiliriz. Korkular dediğimizde korku soyut bir kavram ama lar eki bunu çoğul yapıyor. İkisini de karşılamadı. Hayal dediğimizde tekil ve duyu organımla algılayamadığım, var olduğunu bildiğim bir durum. O yüzden soyut. Burada da C şıkkını işaretliyorum. Hangi cümlede adın ayrılma durumunda bir ad vardır? Şimdi ayrılma durumu hangisiydi onu hatırlayalım. Adın 5 hali vardı arkadaşlar. Öncelikle ek almadığı durum, adımızın ek almadığı durum yalın hali, İ hali, E hali, D hali ve den hali vardı. İ hali belirtme durumuydu. E hali yönelme durumuydu. D hali bulunma durumuydu. Den hali ise ayrılma durumuydu. Ayrılma için benim den haline ihtiyacım var. Rüyamda seni gördüm derken bulunma durumu, evden kitaplarımı aldım derken ayrılma durumu, okula yürüyerek gittim derken de yönelme durumu söz konusu. O yüzden B şıkkını işaretliyorum. Aşağıdaki altı çizili adlardan hangisi farklıdır? Orman bizim akciğerlerimizdir dediğinde orman topluluk adı arkadaşlar. Çiçekler güzel kokar derken ler ekini görüyorum. Çoğul ad. Ordumuz savaşı kazandı derken ordu yine topluluk adı. Farklılık gösteren çoğul adı olan B şıkkı. Hayaller kelimesi için hangisi doğrudur? Somut ve çoğul bir ad. Somut adda duyu organlarımla algılamam gerekiyor ama hayal kelimesi duyu organlarımızla algılayabildiğimiz bir durum değil. Çoğul mu? Evet, çoğul ama somut değil. Soyut ve çoğul. Evet, hayal kelimesi soyut. Ler çoğul eki de var. İkisini de karşıladı. Hayal kelimesinin soyut olduğunu söylemiştik. Ama tekil değildi. O yüzden her ikisini karşılayan B şıkkı. Aşağıdaki kelimelerden hangisi çoğul değildir? Su, sular çoğul olmuş. Kelimemiz gül.
Güler kesinlikle bir isim olabilir. Yoksa buradaki ler ekini aldığımızda gü diye bir şey yok. Kalemler dediğimizde de kelimemiz kalem, ler ekini çoğul olduğunu anlayabiliyorum. O yüzden çoğul olmayan B şıkkı. Aşağıdaki kelimeleri ismin durumuna uygun olarak yazınız denilmiş. Duvar, İ hali, duvarı, E hali duvara, D hali duvarda, den hali de duvardan. Okul, okulu, okula, okulda, okuldan. Ağaç, ağacı, ağaca, ağaçta, ağaçtan. Çocuklar şimdi burada bir şey dikkatinizi çekti eminim. O yüzden onun üzerinde durmak istiyorum. Ne demiştik? Gelen ekler kelimenin durumuna göre farklılaşabiliyordu. İ, I, U ya da Ü olabiliyordu. E, A'ya dönüşebiliyordu. D, D'ya, T'ye ve T'ya dönüşebiliyordu. Den de dan, ten ya da tan olabiliyordu. Burada duvar kelimesinde i'ye dönüştüğünü ekin, okul kelimesinde u'ya dönüştüğünü görüyoruz. Burada ağaçta sert bir ünsüzle bittiğinde ve ünlü harfle başlayan bir ek geldiğinde bir yumuşama gerçekleştiğini görüyoruz. Ağacı olmuş. Burada ağaca. Burada ise sert ünsüz yine ünsüzle başlayan bir ekle karşılaştığında o eki sertleştirmiş. O yüzden de ta'ya dönüşmüş ekimiz ağaçta ve ağaçtan olmuş. Şimdi aynı şekilde devam edelim. Toprak, toprağı, toprağa, toprakta, topraktan. Burak dediğimiz zaman özel isimdi. Sözel ifade yaptığımızda yumuşama olabilirdi ama yazılı ifadelerde asla özel adlarda değişiklik yapmıyorduk. Buna dikkat edeceğiz. Burağı diyorum ama yazarken Burak ı şeklinde yazıyorum. Bura, Burak'ta, Burak'tan. Dolap, dolabı, dolaba, dolapta, dolaptan. Aile, aileyi, aileye, Ailede, aileden, köprü, köprüyü, köprüye, köprüde, köprüden, Ece, Ece'yi, Ece'ye, Ece'de, Ece'den. Evet, burada bir üst bilgi daha yine vermek istiyorum. Türkçe'de iki tane ünlü harf yan yana gelmeyeceği için gelen eki kaynaştırma harfi ile kelimemize bağlıyoruz. Ev, evi, eve, evde, evden, kalem, kalemi, kaleme, kalemde, kalemden. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili adların adın hangi durumunda olduğunu yazınız. Evden erken çıktım derken buradaki den ayrılma durumu ifadesiydi. Çiçekleri vazoya koydu derken bu A'ya dönüşmüş ismin E hali, o da yönelme durumu ifadesiydi. Kitabı derken, kitabı bana verdi de kitabı derken I'ya dönüşmüşse bu İ, ismin İ hali, yani belirtme durumu ifadesiydi. Sepetten elma aldım derken yine ten ayrılma durumu ifadesi olarak karşımıza çıkıyor. Cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle tamamlayınız. Tamamladığınız kelimenin adın hangi durumunda olduğunu yazınız denilmiş. Hemen bakıyoruz. Ali bugün okula gelmedi derken burada ismin E hali var. E de yönelme durumu. Ece aradığı kitabı buldu derken ismin İ hali, o da belirtme durumu. Maviş kafesten kaçtı diyelim. Burada da bir ayrılma durumu söz konusu.
Yanına cüzdan almayı unutmuş dediğimizde herhangi bir ek almadığına göre ismin yalın hali diyebiliriz. Burcu aradığı kumaşı pazarda bulmuş dediğimizde de bulunma durumu söz konusu arkadaşlar. İsmin hallerinde kullanılan ekler aşağıdakilerin hangileridir denildiğinde hemen yine hatırlayalım. İsmin i hali, e hali, d hali ve den hali vardı. Bu ekleri gördüğümüz cevap B şıkkı. Ankara sözcüğü ismin hangi halindedir denildiğinde kelimemiz olduğu gibi yazılmış, herhangi bir ek almamış. O yüzden yalın halde. Aşağıdaki adlardan hangisi yalın haldedir denildiğinde çatıda derken D hali, merdiven derken kelimenin kendisi ek almamış yalın hali, duvarı derken ismin i hali, D hali, yalın hali, İ hali, yalın halini sorduğu için B şıkkı. Köyden gelirken kaza yapmış cümlesinde altı çizili kelime ismin hangi halindedir denilmiş. Den bize ayrılma ifadesini belirtiyordu. O yüzden B şıkkı. Hangi kelime ayrılma hal ekini almıştır? Ayrılma hal eki dendi arkadaşlar. Bunu yakaladığımız kelimeye bakalım. E hali, D hali, den hali. Sınıfa, sınıfta, sınıftan ayrılma C şıkkı. Esra okuldan erken ayrıldı cümlesinde hangi durum eki kullanılmıştır? Okuldan derken ayrılma durum hal eki olan ismin den hali kullanılmıştır arkadaşlar. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi adın yönelme durum ekini almıştır? Yönelme durumu için ismin e haline ihtiyacımız var. Bu arkadaşlar bulunma durumu, yönelme durumu, ayrılma durumu. B şıkkı. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi aldığı ek bakımından diğerlerinden farklıdır denildiğinde den eki ayrılma durumu, D eki bulunma durumu, ler eki ise çoğul yapan ekti. Bu iki tanesi ismin hal eki, bu ise lerler çoğul eki, farklılığı gösteren C şıkkı. Aşağıdaki cümlelerdeki isimlere uygun hal eklerini getiriniz denilmiş. Aras sınıfta top oynadı derken D ekini getirdik. Kalemi bana verir misin derken İ eki. Bardağı masaya koydu derken ismin E hali. Elma ağaçtan düştü derken ismin ayrılma durumu olan den hali. Montum sınıfta kalmış derken yine bulunma hal ekini koymuş olduk. Konumuzla ilgili son çalışmamızı yapıp tamamlayalım. Aşağıdaki cümlelerde kırmızı renkle yazılmış kelimelerin adın hangi durumunda olduklarını yanlarına yazınız. Bora okulu çok sevdi derken okulu kelimesindeki u ismin i hali ve i hali de belirtme durumu. Damla marketten bisküvi aldı derken ismin den hali ayrılma durumu. Kedi ağır ağır ağaca tırmandı derken buradaki ismin E hali arkadaşlar yönelme durumu. Bahçede çocuklar oyun oynuyor derken D hali ismin bulunma durumu. Böylece Türkçe dersinde konularımıza yönelik sorularımızı da çözmüş durumdayız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.